Soracağım size. İsimlerinizi alabilir miyim?
Ben Ayfer.
Eren.
Asil, Elia, Aysun.
Memleket neresi?
Ee, Gümüşhane Kelkit.
Hepiniz oralı mısınız?
Sivas, Zara.
Zararlı Halil'in memleketinden ha?
Ha,
Siz de Sivaslı mısınız? Siz Çorumlusunuz.
Çorum.
Çeşitli coğrafyadan, Türkiye'nin coğrafyadan insanlarımız burada. Kaç yıldır Fransa'dayız?
Ee, Fransa'da doğdum seksen üçte. <laughs>
Aşağı yukarı ben de doğuldum sayılır yani.
Yani uzun zaman, uzun yıllardır buradasınız. O zaman, o zaman soruyorum.
Bir yaşında gelmiş.
Makaron mu, baklava mı?
Ee, baklava. <laughs>
Baklava abi, baklava ya.
O zaman krem brûlée mi, kazandibi mi?
Ee, kazandibi yemediğim için krem brûlée.
Kazandibi e, bilmiyorsunuz, yemediniz daha. Tamam. Tavsiye ederim, çok lezzetlidir. Ekler mi, ekmek kadayıfı mı?
Ee, ekler.
<laughs> O zaman siz orada gizli gizli çekim yapıyorsunuz da soracağım.
Çünkü ekmek kadayıfını da yemediğim için bilmiyorum.
Dur. Tamam. Size bir sorayım. Bu bourguignon mu yoksa etli kuru fasulye mi?
Etli kuru fasulye.
Ha, etli kuru fasulye, evet. <laughs>
Tamam, bir, bir tane daha sorayım haydi size. Ee, dur bakayım. Marengolase mi, kestane kebabı mı?
Kestane kebabı abi.
Birisi tatlı ama.
İkisini de yemedim. Bilmiyorum. <laughs>
Tamam, kestane kebabı ateşin üzerine kestane pişiyor, yiyorsun.
Tane
Kabuklarını ayırıyorsun.
Ha, onun sesi de çok güzel.
Ama Fransa'daki tatlandırılmış kestane. Kestane.
Kestane kebabı o zaman.
Türk mutfağını mı tercih ediyorsunuz, Fransız mutfağını mı?
Ha, Türk mutfağı.
Türk mutfağı.
Ama, ama Fransız mutfağı daha meşhur. Fransız mutfağı daha meşhur.
Daha mı meşhur?
Yani dünya çapında Fransız mutfağı deyince
Yok ya, Türk mutfağını e, Fransızlar çok seviyor.
Ya bizim, bizim mutfaklar ekseri yani yağlı oldu. Fransızların biraz sade olduğu bir mutfakları var yani gastronomi olarak.
gastronomisi.
Çünkü yabancılar çok seviyor e, Türk mutfağını.
Ha. Bizimkiler yağ, yağ yani bol yağlar var.
Evet. Evet.
Yani hep zarar yani.
Bol yağlı.
Ona baksan hep zarar yani.
Ama çok güzel.
Hamur işi.
Aynen. Ha.
Hamur işi çok diyorsunuz.
Tabii.
İyi, Fransız mutfağında yağ kullanmıyorlar mı?
Var da yani her şeyi şeyinde bırakıyor, tadında bırakıyor yani. Zebzeyi kendi yani kendinde bırakıyorlar yani.
Yani Türkiye'de gastronomi ile uğraşan kişilere diyorsunuz ki yağ az katın.
<laughs> Aynen.
Aynen. Biraz hafiften
Fransızlar biraz daha sağlıklı besleniyorlar bence.
Biraz. Evet.
İyi, bir ratatouille ile türlünün arasındaki fark ne?
Nasıl?
Ratatouille veya türlü.
Türlü daha lezzetli, ratatouille.
Ratatouille.
Ratatouille Fransız bilmiyor musunuz?
Evet,
Biliyorum biliyorum. Ama
Ratatouille, ratatouille.
karışık sebze.
şey
Aradaki fark ne ki?
Aradaki fark.
bol salçalı bizimki, bol yağ belki <laughs> bilmiyorum. Bir de em, bizim sebzeler e, tazedir, kurutulmuş. Natürel.
Kurutulmuş sesi, evet.
Evet. Daha güzeldir.
Onlarınki daha çok e, teneke şeyden, e, kavanozdan çıkma.
Hazırdandır.
Hazırdan.
Bizim arkadaş gitti.
Evet, bizim arkadaş teşekkür ettik.
Ha. <laughs> Oldu, ben teşekkür ediyorum.
Neyse.
Yayınlanacak.
Avrupa sokak röportajları yazdığınız zaman çıkıyor.
Neyse, iyi cevaplayabildik mi?
Güzel güzel.